Bağır mı? İyi mi? Ama bana bir öbür taraf sağlam değil. Tabii. Ha, burası kilometre yoktur ya. Anneciğim kolay gelsin.
Ne yapıyorsun Sultan abla?
İyi günler. Nasılsınız? İyi misiniz? Tüpünüz hazır olacak. Sıcak suyunuz her zaman hiç bitmeyecek. Bunun bak o kadar memnun kalacaksın ki. Şimdi oturma odasında kömürü yakıyorsun, mutfak buz gibi. Banyo, tuvalet buz gibi. Şimdi hepsi mis gibi olacak. Huzur gelecek yani. İnşallah. Sizin mutluluğunuz, güler yüzünüz bizim mutluluğumuz yani. Allah sizden razı olsun.
Üç gündür girdiğini söylüyor.
İşte şu, şu ev var ya, şu, şu iki ev var ya. Onu iki evin burada bu mahalle sorun görüyor. Anneciğim mahallemize doğalgaz geliyor şimdi. Ardından asfaltını yapacağız. Bundan sonra kömürden, odundan kurtulacaksın.
İnşallah. İnşallah. Benim kömür koyacak yerim yok zaten.
Alacaksın değil mi be? Tamam. Sıcak suyun olacak yirmi dört saat. Tüpün hiç bitmeyecek.
İnşallah. İnşallah.
Tüp bitti, yemek, işte misafir gelecekmiş falan yok. Hepsi hazır artık bundan sonra.
Çok sağ ol.
Su da hazır, banyoda, tuvaletinde, mutfağında hepsi hazır olacak.
Allah, Allah razı olsun. Hemen ne zaman gelebiliyor?
Haftaya oradan başladık.
Başladı. Doğalgaz başladı.
Haftaya gaz yiyeceğiz.
Baktım geldim senin kapının önüne.
E, mahallemize doğal gaz geliyor artık.
İyi bu sene geçiyor mu
Bu sene baş, tabii orada başladık.
Başladı, başladı. Başladıkları.
Öbür tarafta başladık. Böyle devam ediyoruz artık.
Belki bugün geçmez, yarın da buraya.